Muhterem kardeşlerim, <clears throat> Cumamız mübarek olsun. Rabbim bu mekanda fani olan bedenlerimizi bir araya getirdiği gibi ebedi ruhlarımızı da bir araya getirmeyi nasip eylesin inşallah. Rabbim bugünümüzü, yarınımızı ve sonsuz olan bir meçhul olan istikbalimizi hayra çevirsin inşallah. Kardeşler, bugünün günün hutbesi Rabbim lütfederse son saat kıyametle ilgili olacak. Hep sizleri şimdiye kadar okuduğum, sizlere aktardığım hutbelerde Kur'an'a yönelmemiz gerektiğini ve bu Kur'an'ın okunması gerek, mulzem olarak okunması bir kitap olduğunu, her ben Müslümanım diyen her insan kesinlikle kitabıyla haşır neşir olması gerektiğini dile aktar getirmişiz. Aktarmaya da dile getirmeye de devam ediyoruz. Allah'a hamdolsun ki, ona sonsuz şükürler olsun ki Yüce Rabbimiz böyle bir kitabı bize lütfetti. Eğer bu kitap gelmeseydi biz bu fani hayat sonrası, geçici bu dünya hayatın sonrası ebedi bir hayat bizi bekliyor. İşte süreç kıyamet günü ahiretten başlayarak ve sonsuz o bir ahiret hayatı önümüzde duruyor. Biz Kur'an'a bir böyle göz gezdirdiğimizde Allah kendi kullarını o güne karşı sürekli uyarıyor ve korkutuyor. Bakınız, önünüzde çok korkunç gün var, bir süreç vardır. Yaşadığınız bu fani hayat sonrası ebedi bir hayat başlayacaktır. Ve hakikaten de şu aktarılmış olan ayetler üzerine bir tefekkür edin. Eğer hala Allah yokmuş gibi davranabiliyorsak, vallahi o zaman bunlar demek ki bize hikaye ve masal gibi geliyor. Kardeşler, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ve arkadaşları, yani Nebi bu rivayet öyle diyor, bu ayet, bu sure-i kerimedir okurken hüngür hüngür ağlar ve hıçkıra hıçkıra ağlar, boğazına düğümler güdümlenir. Ondan sonra bir ayeti devam ettiremez duruma geliyor.
Kolay mı ya? Yani demek ki hakikaten durum sandığımız gibi değil. Durum bizim bildiğimiz gibi kolay değil. Ha ben hayret ediyorum. Ben Allah'a ve peygambere ve ahiret gününe iman ettim de, de deyip de hala Allah'ın haram kıldığı, Allah'ın yasakladığı o sınırları cüretle ihlal edenleri görünce şaşırıyorum vallahi. Bu nasıl bir ahiret inancı? Bu nasıl bir kıyamete imandır? Bunu buna bir türlü anlam veremedim. Yani şimdi ayetlere geçmeden önce, meallendirmeye geçmeden önce ahirete iman her şeyin başıdır kardeşler. Ahirete iman bir kalbe oturmamışsa andolsun Allah'a yüz bin defa da o insan namaz kılsa da o namazı kendi, o şahsı için, sahibi için hiçbir anlam ifade etmiyor. Bakarsın burada namaz kılar, öte yanda da hırsızlık yapar. Bakarsın burada namaz kılar, öte yanda da işte yalan söyler, iftira atar. Onun için Bakara suresinin hemen ilk ikinci ayete müminlerin özelliklerinden bahsederken اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ. Peki kıyamet gayb değil mi? Ahiret gayb değil mi? Bize görünmüyor ama olacağını, kesinlikle vuku bulacağını iman etmişiz. Vuku bulmuş gibi iman etmemiz gerekiyor. Gözlerimiz önünde ateş canlanıyor. Cehennem fokur fokur kaynıyor. O gün beşikteki bebelerin ak saçlı yaşlı ihtiyarlara dönüştüğü o günü böyle gönümüz, gözümüzün önünde canlandırmamız gerekiyor. Ha, bu bilinç, bu şuur, bu tasavvur insanın kalbine yerleştikten sonra Allah'ın izniyle o insan var ya, günaha karşı böyle günaha yaklaştığı zaman kendini çok yüksek gelirim hatına nasıl yaklaştığını böyle korkarak yaklaşmıyorsa günaha karşı böyle kendini hisseder. Tir tir titrer vallahi. Bakalım Yüce Rabbimiz, Yüce Mevlamız o günün nasıl bir gün olduğunu, o günün hakikaten de yani özellikleri neler olduğunu bir bakalım. Çünkü Allah bugün de bize haber vermezseydi bu, biz bugünü anlayamazdık. Ne olup neden ibaret olduğunu da kavrayamazdık. O zaman vahye kulak asacağız. Bakalım önümüze nasıl bir gün duruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Zilzal suresi. İzâ zulziletil ardu zilzâleha. Yer şiddetli bir sarsıntıyla sarsıldığı zaman, demek ki yani kıyametin başlangıcı, yani kozmik sistemin, evrenin bozuluşu nereden başlıyor? Korkunç bir sarsıntıyla sallanmaya başlıyor yer küresi.
Ve ahracetil ardu eskalaha. Ve o şiddetli sarsıntından dolayı yer içindeki göbeğinde bütün ağırlıklarını yerin üzerine çıkardığında ne varsa, başta insan oğlunda tut, ne varsa hepsini yüzeye çıkaracak yeryüzü. Ve kâlel insanu mâ leha. İnsan der ki neler oluyor bu yere? Ne oluyor? Bir şeyler mi oluyor? Böyle bir şoke, yani şok olmuş bir durumda neler oluyor? Böyle şok oluyor insan. Evet, yevme izin tuhaddisu ahbaraha. O gün yer, yerin üzerinde olan biten ne varsa hepsini haber verecektir. Eyvah! Sona gelelim, biraz açıklama birlikte yapacağız inşallah. Neden? Bi enne rabbeke evhâleha. Çünkü senin Rabbin o yere vahy etmiştir. Ey yer, olan bitenler şimdiye kadar senin sırtında olan bitenleri hepsini dile getir. Tek tek dile getirecektir. يَوْمَئِذٍ يَصْدُرُ النَّاسُ اَشْتَاتًا لِيَرَوْا أَعْمَالَهُمْ. O gün insanlar yaptıklarını, işlediklerini, amellerini görme, görmek için, amellerini müşahede etmek için o gün insanlar grup grup, bölük bölük olarak ne yapacaklar? Kalkacaklar, Allah'ın huzuruna gidecekler. فَمَنْ يَعْمَلْ مِسْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. Kim bir miskal-i zerre kadar, atom çekirdeğinden daha küçük bir miskal-i zerre kadar bir hayır adına bir şey işlemişse onu görecektir. وَمَنْ يَعْمَلْ مِسْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Kim miskal-i zerre kadar bir kötülük adına bir şey işlemişse onu da görecektir. Kardeşler, bir Müslümanın bu sureyi bu sureyi okurken şöyle bu esasları göz önünde getirmesi gerekiyor. Birinci olarak demek ki çok korkunç bir deprem bekliyor bizleri. Kıyamet depremi. Bilmiyorum sizler hiç depremlere şahit oldunuz mu? Yani bu yedi nokta sekiz nokta belki şahit olanlar var. Ben bir kardeşiniz olarak bir depreme şahit oldum. iki bin üç, iki bin bir Bingöl, iki bin üç Bingöl depremi. Daha yedi nokta bir deprem. Eğer o depremi şahit olmuş olanlara bir sorunuz. Söyle, o sallantı, o sarsılma mı sizi korkuttu yoksa korkunç o uğultu sesi mi korkuttu? Böyle bir uğultu sesi geliyor ki zaten uğultu sesi başlamasından hemen sonrası sallanmaya başladı.
Eyvallah. Sanki insanın yüreğini böyle ağzından çıkarırcasına korkunç bir ses. O sesi ne atoma, ne tüfeğe, ne şuna, ne buna benzetemezsiniz. Arada aylar geçti, arada kaç yıl geçti, hala vallahi bu Kur'an şahit olsun ki o uğultunun korkunç sesleri hala kulağımda çınlıyor. Yani ve o korkunç şey sırasında ben evimde çocuğumu unuttum, dışarı kaçtım ya. Şimdi ayete geleceğiz. Demek ki böyle bir korkunç şeyde anda insanlar en sevdiklerini dahil bırakıp kaçacaktır. Dışarı indiğimizde baktım, ben dedim çocuğum orada, gittim tekrar çocuğu getirmeye indirdim aşağıya. Böyle korkunç bir şey. Fizyolojik bilim adamları bu ayeti şu anki mevcut olan depremlere bakarak böyle bir sonuca varıyorlar. yirmi şiddetinde bir sarsıntı, yirmi şiddetinde bir deprem böyle işte dağları, kozmik sistemi komple alt üst eder. Ne kadar zor bir gün ya Rabbi ya. Ne kadar korkunç bir sarsıntı. Ev adına, ins, beşer, beşerin yaptığı bir eser adına hiçbir şey kalmayacaktır. Şimdi kaç sonra geçecektir, geçeceğiz zaten. O şiddetli sarsıntısında yerdeki olan ne varsa hepsi yüzeye çıkacaktır. Hani bu deprem oluyor, bakıyorsun yarılmalar oluyor değil mi? Görüyoruz yani. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadisi diyor, diyor ki aleyhissalatü vesselam, depremler kıyametin küçücük bir hatırlayıcısıdırlar. Küçük bir hatırlatı, yani hatırlatıyor. Ey insan, bak önünde kıyamet depremi duruyor. Sen kıyamet depremine karşı hazır mısın? Ona göre hazırlığın yaptın mı? Sabahı kalktık, ben şöyle dedim o depremde, ya Rabbi dedim, sana sonsuz şükürler olsun ki bir daha bize bir şans verdin. Oradan nihayet o depremde hayatını kaybeden bir sürü insanlar oldu. Ne kadar şanslıysan bana bir kredi daha açtın. O ölenler içerisinde ben de olabilirdim. Veya ölüm beni yakalarken gerçekten ben Allah'ı razı etmiş üzere mi beni yakalar, yakalamış? Yoksa Allah'ı öfkelendirip kız, kızgın bir şekilde mi? Allah bana kızmış bir şekilde mi beni yakalar? Bütün dert burada kardeşler. Onun için Müslüman umutla korku arasında sürekli yaşamalıdır ve böyle adımlarını atmalıdır. Umudumuzu yitirmeyeceğiz. Allah'ın sonsuz merhamet sahibi olduğunu iman ederiz. İman etmişiz. Ama korkmamız gerekiyor. Neden? Çünkü imtihan süreç devam ediyor. Her an ayağımız kayabilir. Her an yuvarlanabiliriz. Her an tökezlenebiliriz. Kimse kendine güvenmesin. Kimse göğsüne vurup da ben bu işi bitirdim demesin lütfen. Çünkü sağımız, solumuz, önümüz, arkamız komple tuzaklarla dolu. Onun için bu imtihan devam ediyor. Korkmamız gerekiyor.
Ve kâlel insanu mâ leha, İnsanoğlu bu neler olur diyecektir. Şaşıp kalıyor, beklemediği bir an. Ansızın oluyor. Ne zaman geleceği belli değil. Ansızın. Kimi yemek yer, kimi ticaretle uğraşır, kimi yatıyor, kimi yoldan yürüyor. Ama o kıyamet başladığı zaman her şey durur kardeşler. Bir kaşığı kaldıramazsınız. Arabada eğer araba sürüyorsan tık durur. Bitti. Artık yani Allah sizin emrinize amada ettiği, sizin emrinize tashir ettiği bütün bir varlık görevini tamamlamış ve artık ben görev yapamam, bitti. Şimdiye kadar ne yapmışsan o, daha yok. Artık o saate bütün bir dünyayı seferber etsen de havadır, boş. Allah kabul etmeyecektir. Ya Rabbi ben senin adına şunu veriyorum, bunu veriyorum, böyle yapıyorum. Hiçbir anlamı yok ki. Hiçbir anlamı yok. يَوْمَئِذٍ تُحَدِّسُ أَخْبَارَهَا, o yer o gün haberlerini işte dile getirecektir, aktaracaktır. بِأَنَّ رَبَّكَ وَحَالَهَا, çünkü senin Rabbi ona vahyetmiştir. Kardeşler demek ki biz dört cephede kuşatılmışız. Allah bizi gözetliyor. Bakınız yer bizi gözetliyor, yer bizi çekiyor. Yer çekimi diyoruz ya. Yer çekimi. Fizik alanda yer çekimi var değil mi? Bu bir kanun. Neyi çekiyor? Vallahi sadece ondan sonra bizim bildiğimiz salt marada çekimden daha ziyade olan bitenleri hepsini çekiyor. Yani yer bir gizli kam, bir kamera. Senin hayatını komple kayda alıyor. Şimdi yerin dışında başka bir hayat var mı bu yer küresinde? Söyleyeceklerin, yapacakların her şeyi ne yapacaksın? Bu yeryüzünde yapacaksın. İşte sen böyle, biz böyle bir bilinçle hareket etmeliyiz ki ya benim gezip tozduğum, üzerinde gezdiğim, hayat sürdüğüm bu yer işte beni kayda alıyor, beni seyrediyor. Yarın olan bitenleri, benimle ilgili her şeyini aktaracaktır. Dolayısıyla bu bilinç, bu şuur kalbe yerleştikten sonra bir insan harama elini uzatır mı Allah rızası için? Başkalarının haklarını gasp edebilir mi? Problem ne? Problem işte insanlarda bu bilinç yok, bu şuur yok. Allah rızası için şimdi gelse biri dese ki bak şu caddeden eğer çıkarsanız orada sizi işte yol kesiciler yolu kesip de sizi öldürecekler. Veya kesinlikle sizi ateşe atacaklar. Allah rızası için kimse oradan gider mi? Gitmez. Vallahi ve billahi eğer ta Malatya'dan bir dönüşü varsa gidip oradan dener yine gitmek için yine bu yolu tercih etmez. Çünkü orada bir korkunun, bir ölümün olduğunu biliyor, gidemez. Mümkün, tek bir adım dahi atamaz. Peki alemlerin Rabbi olan Allah diyor ki sen bak bu yol, bak bu yol, yaşadığın bu yolun sonrası bir cehennem var. Senin yaşadığın bu hayat Kur'an'a ters bir hayattır. Sen kendi ad, yani özgür iradenle adım adım kendini cehenneme götürüyorsun ey insan. Neler oluyor, ne yapıyorsun? Hiç umurunda değil.
Çünkü biz ahireti uzak görüyoruz, uzak. Ve teravnahu ba'iden ve nerahu kariba. Siz onu çok uzak görüyorsunuz ama biz onu çok yakın görüyoruz. İktarabetis sa'a. Kıyamet yaklaşmıştır, çok yaklaşmıştır. Ay yarılmıştır. Yarılacaktır yani. Kıyamet mutlak manada kopacaktır. Kıyameti böyle burnumuzun dibinde tüter gibi biz yaşamalıyız. Bak her an olur lütfen. Ama olmadan önce böyle bir hayatımızı Kur'an'ın önüne bir getirelim. Gerçekten Müslüman mıyım değil miyim? Gerçekten Allah'ın razı olduğu bir hayat bende var mı yok mu? Bunun muhasebesini yapalım lütfen. Hasibu enfusakum kable en tuhasabu. Siz hesaba çekilmeden önce kendinizi bir hesaba çekiniz. Belil insanu ala nefsihi basire. İnsan oğlu kendinin kaç gram olduğunu çok iyi bilir. İnsanoğlu kendi iç aynasıdır. İyi biliyor. Allah'tan sonra en çok kendinin ne olduğunu çok iyi bilir. Şöyle bir akşam siz dükkanın cirosunu hesaplarız değil mi? Ben de esnaflık yapıyorum. Kaç euro yaptık? B T T'li kardeşim de hesap yapıyor. Hepimiz hesap yapıyoruz. Ama Allah rızası için bir de bir hayatın cirosunu, günlük amel cirosunu da bir masaya yatırınız ne olur? Hani bir tabelalara bir yazı yazıyorlar ya da çok güzel, muhteşem. Bugün Allah için ne yaptın? Yani bir sabahın bir akşama kadar o geçen süreç içerisinde böyle bir masaya yatırınız lütfen. Artı eksileri bir yerde bir, bir, bir şey yapınız. Bir tartınız lütfen. Allah için bir şey var mı? Yoksa hep başı boş mu geçmiştir? Yoksa hep gıybetle mi geçmiştir? Hep yani avara bir cevizin kabuğunu doldurmayacak şeylerle mi geçmiştir? Bakınız, kendinizi hesaba çekin, kendimizi hesaba çekmeliyiz. يَوْمَئِذٍ يَصْدُرُ النَّاسُ اَشْتَاتًا لِيَرَوْا أَعْمَالَهُمْ. Evet. Demek ki insan neyi görecektir? Amellerinin karşılığını sadece görecektir. El yevme tüczevne bima kuntum ta'melun. Yasin'de böyle diyor. Bugün yaptıklarınızın karşılığını göreceksiniz. Başka bir şey görmeyeceksiniz. Kardeşler, şuna buna umut bağlamayınız ha. Bak bir şey söylüyorum size. Kandırdılar bu insanları. Efendim işte şu sana şefaat edecek, bu sana şefaat edecek. Ya Muhammed Mustafa Aleyhisselam'ın bak bu sözünü unutmayın Allah için. Bunun ötesi var mı ya? Kızı Fatime ne diyor? İnsanlar niye buna kulak asmıyor? Ya Fatime i'meli felem ekun felem ekun felem ugni anki minallahi şey'a yevmel kıyame. Ya Fatime çalış. Vallahi ben işte peygamber kızıyım deyip de böyle rahavete kapılma. Benim kıyamet gününde sana bir miskal zerre kadar faydam olmayacaktır.
Peki ciğerparesi kızına bir faydası olmayacak olan Nebi'nin bize nasıl faydası olabilir kardeşler Allah için? Dolayısıyla lev, bak bu ayeti unutmayın, referansınız olsun bu. يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ اِلَّا مَنْ أَتَى اللّٰهَ بِقَلْبِ سَلِيمٍ. O gün ne mal ne de hiçbir fayda yap çekmeyecek, ne de evlat ne mal hiçbir fayda yarar sağlamayacaktır. Ancak illa men atallaha bi kalbi selim. Kim vahyiyle tıka dolu, böyle tercüme yapalım. Vahyiyle tıka dolu olmuş, vahye teslim olmuş sağlam bir yürekle Allah'ın huzuruna gelmişse o fayda verecektir kardeşler. Onun dışında hiç kimse kimseye faydası olmayacaktır. Vallahi Kur'an böyle diyor, bakınız lütfen. Bu din böyle diyor. Bizi bunu şunla kimse kaldır, kandırmasın lütfen. فَمَنْ يَعْمَلْ مِسْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. Bir ayeti daha okuyalım bu ayetle. وَاَنْ لَيْسَ لِلْاِنْسَانِ اِلَّا مَا سَعَى. Biliyoruz değil mi bu ayeti? وَاَنَّ سَعْيَهُ سَوْفَ يُرَى. İnsan oğluna bir başkasının değil, bakınız tercümeye bak, bir başkasının değil, ancak onun alın terin karşılığı vardır. Eğer ter dökmüşsen, alın terini ortaya koymuşsan, onun bedelini, karşılığını göreceksin Allah'ın izniyle. Bir başkasının değil kardeşler. Ben burada masada yemek yiyeceğim, sen orada otur bana, beni seyret de tok ol. Böyle bir anlayış olabilir mi Allah rızası için ya? Ya yemek yiyen ben, tok olan sen. Böyle bir şey olur mu? Ben Kur'an okuyacağım, sen orada sevap kazan. Veya eğer sen bunu tabii ki dinleyip de teslim oluyorsan o ayrı bir şey. Ama adam ölmüş gitmiş mezarda, ben burada Kur'an okuyacağım, o orada sevap alacaktır. Ya böyle bir bedavacılık olur mu Allah rızası için kardeşler ya? Onun için buna lütfen dikkat edelim Allah rızası için. فَمَنْ يَعْمَلْ مِسْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. Kim zerre miskal kadar bakınız bir amelin varsa bir yere gitmeyecektir. Kardeşler, küçük adına belki önemsiz olarak gördüğünüz bir hayır esirgemeyiniz lütfen. Yani yolda bir taş da görürseniz o taşı alın kenara atınız ya. Küçümsemeyiniz. Hayır adına bir şey küçümsemeyiniz. Çünkü bak Rabbimiz diyor o dahil senin önüne gelecek amel karneninde kaydedilecektir. Göreceksin. Efendim bir insana güzel bir söz söyledim. O da güzel bir şeydir. Hayır adına bir şey küçümsemeyiniz lütfen. Çünkü öne gelecek, önünüze gelecektir. وَمَنْ يَعْمَلْ مِسْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Şer adına yani bir şey işlemişsen mutlak manada onu da göreceksin, önüne çıkacaktır. İsra suresiyle bu ayet, Kehf suresinde bu ayete son verelim hutbemize. مَا لِهَذَا الْكِتَابِ Neler oluyor bu, ne biçim bir kitap? La yugadiru minhu sagireten ve la kabireten illa ahsa. Ne küçük ne büyük ne varsa hepsini burada kaydetmiştir. Aman Allah'ım, ne biçim bir kitap bu? Beklemiyordum böyle bir kitabın önüme geleceğini. Benim amel karnem ne biçimdir? Ben meğer ondan sonra bunlar hiç dikkate almıyordum. Onlar da önüne gelecek kardeşler. Onlar da önümüze gelecektir. Rabbim bizleri o günün korkusuyla kalkıp yatanlardan kılsın inşallah. Rabbim o günün dehşetini kalbinde his edip ona göre adımını atan müminlerden etsin inşallah. Kardeşler, iki üç hafta Rabbimiz canımızı sağ bırakırsa bu kıyamet sahnelerini sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Çünkü bunlar hakikaten insanı adam eder yani, insanı hizaya getirir yani. Allah cümlemizi affetsin, doğru yolda sabit kıldırsın inşallah.